Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere yapay zekayı kullanarak şarkılara cover yapmayı göstereceğim. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar Chrome'u açıyoruz ve arama kısmına Covers AI yazıyoruz. Ve ilk çıkan siteye gördüğünüz gibi covers.ai, bu siteye giriyoruz. Siteye girdiğimizde direkt önümüze bu sayfa çıkıyor. Burada Try the Beta. Buna tıklıyoruz. Açılan yerde Upload Song diyor. Yani buraya coverlamak istediğimiz şarkıyı yükleyeceğiz. İstediğiniz şarkıyı bilgisayarınızın içinden buraya aktarabilirsiniz. Ben Hidra'nın Göçmen şarkısını buraya yükleyeceğim. Open dedik. Şimdi bu buraya yükleniyor. Şarkıyı söyleyen kişiyi seçeceğiz. Coverlamak istediğimiz kişiyi seçeceğiz. Gördüğünüz gibi burada şablon kişiler var. Ama siz tabii ki isterseniz kendiniz bir ses oluşturabilirsiniz. Bunu da nasıl yapacaksınız? En aşağıya gelin. Burada Upload Voice Model yazıyor. Buna bastığımızda arkadaşlar bize Google Drive, bizden Google Drive linki istiyor. Ses dosyasını Google Drive'a yükleyeceksiniz. O linki de buraya yapıştıracaksınız ve direkt olarak artık o sesi kullanabileceksiniz burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şarkı yüklendi. Şimdi buradan sesimizi seçelim. Ben burada iShowSpeed'i seçeceğim direkt olarak. Buraya da arkadaşlar kendi e-mail hesabınızı yazacaksınız. Burayı tabii ki göstermeyeceğim. Evet, şu anda şarkımız hazırlanıyor arkadaşlar. 5 dakika bekleyin diyor. Evet arkadaşlar, şarkımız oluştu. Şimdi dinleyelim bir.
Beni kalemice beni karma belik bekirlerin dedi karma benim anlatacak bunu beni varsa.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ishowspeed Hidra'nın şarkısını söylüyor. Burada 3 seçeneğimiz var. Low, Standard ve High. High daha yüksek yapıyor. Yani daha tiz bir sesle söylüyor. Low olunca da daha kalın bir sesle söylüyor.
Bir zamanlar göçmen ama şimdi seçmen. Özümüzden koptu bundan asla sizi seçmen. Ve de zamanlar kapımda hasta gibi bekler.
Standart olunca da direkt kendi sesi oluyor. Böylelikle arkadaşlar şarkımız oluştu. Dilerseniz bu şarkıyı indirebilirsiniz. Download'a tıklayarak. Buradan dilerseniz videoyu indirebilirsiniz veya sesi indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Hoşça kalın.